Ladies and gentlemen.
Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kasalı bisiklet yapacağız arkadaşlar. Buna çok benziyor. Bu bir sepetli bisiklet ama. Yani şurada sepeti var, burada da şey var. Ama bu kasalı bisiklet arkadaşlar ve daha kolay yapılacağına inanıyorum. Burada her zamanki gibi yap, boya ve oyna şeyi var, yazıları. Kasalı bisiklet. Biz her zamanki gibi Japon yapıştırıcısından kullanacağız. Bunu ben şöyle alayım. Şimdi ben çıkartma aşamasına geçeyim. Allah. Uçtu. <laughs> Şöyle biz çıkartmaya devam edelim. Onu alırız. Geldi. <laughs> Gitti. <laughs> Neyse biz devam edelim. <laughs> Gelip gelip gidiyor arkadaşlar. Evet, geldi bu sefer. Güzel bir şekilde. Evet arkadaşlar, kedimiz de miyavladı. <laughs> Evet arkadaşlar, bunu da böyle alalım. Şimdi biz başlayalım. <laughs> Arkadaşlar oradan geçiyor. Neyse şimdi arkadaşlar devam edelim biz. Dikkatimizi hiçbir şey bozamaz. Şunları zaten böyle takacağız. Sonra yanına da bunu takacağız. Şöyle bir şekilde oraya da. Tamam arkadaşlar, çözdüm mantığını. Bunları bir şöyle çekelim. Şimdi yapıştırıcımızı şuraya süreceğiz. Şöyle süreceğiz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Sonra bu şeyler alt tarafa gelecek. Alt tarafa gelecek dediğimde bunların yani hepsi aynı tarafa doğru bakacak. Sonra zaten tarafına süreceğim biraz. Şöyle yapayım. Heh. Böyle daha rahat süreriz. Sürdük. Bunu da böyle yapıştırıyoruz aynen. Şöyle yapıştırdık. Şöyle koyuyorum. Bunlar burada yapışsınlar. Tamam. Tamam, şimdi acele etmem lazım. Arkadaşlar bu üst tarafa bakacak. Şu taraf üst tarafa bakacak. Allah ya. Yapıştırıcı ya. Neyse şunu şöyle yaklaştırayım biraz. Şöyle. Şöyle sürelim biz yapıştırıcıyı.
Tamam. Ve de buraya yapıştırıcılarımızı sürdüğümüz yerler yapıştı zaten. Evet. O biraz öyle kalsın. Biz de o sırada düşünelim. Zaten düşünecek bir şey yok. Ama biz yanlış yapmışız arkadaşlar. Şöyle olacak. Allah'tan geri çekebildim arkadaşlar. Çünkü buranın hepsinin aynı tarafa bakması gerekiyor. Buranın da üste bakması gerekiyor. Şimdi ben buralara yapıştırıcılarını sürüp yollayacağım. Şöyle, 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 şöyle. Evet, güzel bir şekilde yaptık. Şimdi şöyle bakın, bu taraf şöyle olması gerekiyor. Bu tarafın bu tarafa doğru olması gerekiyor. Şöyle yapıştıralım. Şimdi arkadaşlar burası zaten böyle oldu. Bu şimdi burada kalsın. Şimdi biz şu parçaları yapalım. Bu parçaları yapmak için ben şunu yapıştırmayı düşünmüyorum ama siz isterseniz şuralarına yapıştırıcı sürerek yapabilirsiniz. Ya da yapıştırıcı süreyim ya. Ne olur ne olmaz. Şimdi şuralarına yapıştırıcı takacağız. Şöyle şu kısma. Bakalım doğru mu gidiyoruz? Doğru sanırım. Taktık şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi şu. Bunu da aynı şekilde öyle takacağım. Takabilirim ama. Aynen. Aynen oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi tekerlekleri takıyoruz. Tekerleği takıyoruz. Şöyle şunu şuradan arkadaşlar, zaten arada bir boşluk var. Oradan tekerleği geçiriyoruz. Sonra şöyle bir parça var. Bu parçayı da bunun arasından geçiriyoruz. Geçirdik. Ama hemen yapmamız lazım. İlk önce şuralarına yapıştırıcımızı sürelim. Şu iç yerlerine yani. Süreceğiz arkadaşlar çünkü bunu böyle takacağız. Ama ilk önce bunu buradan geçirmemiz lazım. Şöyle geçirelim. Tamam. Zaten burayı yaptıktan sonra öbür tarafı da rahat yaparız. Zaten arkadaşlar bunu böyle taktıktan sonra da oraya geçirebiliriz.
Tamam, bu oldu. Şimdi bunu şuradan geçirelim. Bunun tam yuvarlakta olması lazım. Hı. Tamamdır. <laughs> Şimdi şunu buradan geçirme zamanı geldi. Tamamdır. Bunu da buradan geçirdik ve güzel bir şekilde dönen tekerleğimiz. Şimdi şu kısma biraz yapıştırıcı süreceğim. Ya da şuna sürelim yapıştırıcıyı. Şuna. Bunu oraya takacağım. Ben süreyim, size de göstereceğim. Böyle oldu. Şimdi bunu şu çıkıntıya takacağım. İlk önce ben bir takayım, sonra size göstereceğim. Biraz babamdan yardım alabilirim. Yapamadığım zamanlar babama vereceğim. Oradan halledir. Halleder, <laughs> halledir ne? Halledir. Şimdi arkadaşlar ben de o sırada tekerlekleri takacağım. Yani buradaki tekerlekleri. Şimdi şunların şuralarına yapıştırıcıyı sürüyorsunuz. Sürdükten sonra zaten burada bir tane çıkıntı var. O tarafa bunu takıyoruz. Evet, taktıktan sonra zaten size göstereceğim. Ve taktım. Öbür tarafı da aynı şekilde ilk önce tekerleği geçiriyorsunuz. Şöyle takalım. İlk önce tekerleği geçiriyorsunuz. Ondan sonra buna birazcık yapıştırıcısından sürüyorsunuz. Ondan sonra da zaten yapıştırıyorsunuz. Yani buradan geçiriyorsunuz. Şöyle biraz daha yıkıltalım. Yapalım. Evet. Evet. Ama sanki bu biraz geride oldu gibi. O da çok az, ondan da bir şey olmaz. Evet, bu gayet iyi oldu. Şimdi ben babamdan bekleyeceğim biraz. Bunlar arta kalıyor zaten. Evet, geldi. Onlar arta kalıyordu. Şimdi şöyle yapmamız gerekiyor. Ha, tamam arkadaşlar, anladım. Şimdi buralarına biraz yapıştırıcıdan sürüyoruz.
Şöyle şu kısımlara sürdük. Şimdi bunu buradan geçiriyoruz. Evet arkadaşlar, taktım güzel bir şekilde. Şimdi size göstereyim. Baya güzel oldu. Şöyle öyle yavaş yavaş göstereyim size. Evet, tekerlekleri de gayet iyi dönüyor. Bu kısmı da gayet iyi. Evet arkadaşlar, böyle oldu. Şöyle yapıştırıcımızı da kapatalım. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.